Şimdi Afganistan'a gidiyoruz değerli izleyenler. Doğru Haber Gazetesi Genel Müdürü Mehmet Sait Özcan Afganistan'dan karşımızda. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ee, öncelikle kolay gelsin. Ee, dün e, Afganistan İslam Emirliği e, resmi sözcüsüyle bir röportaj yaptınız.
Sağ olun.
Onun detaylarını birazdan soracağız ama e, Afganistan'da genel durum ne şu anda?
Ee, Afganistan'da genel durum şu an yeni hükümet kurulma aşamasında. Ee, yani hani bir yirmi yıllık işgal vardı ülkede. Amerika ve bilumum batılı devletler bunlar defolup gittikten sonra e, yani kurdukları aslında bir düzen vardı. üç yüz binlik bir ordu, bunları eğitmişlerdi ve e, ciddi paralar dökmüşlerdi buralara ki karşılığını da yeraltı zenginliklerini çalmak üzere e, bu paraları dökmüşlerdi.
Evet.
Ancak e, yani Taliban'ın özellikle e, son işte bir yirmi günde belki yirmi yıllık işgali def edebilecek şekilde e, bir girişimle ülkeyi ele geçirdiğini e, duyduk ve sonrasında işte Afganistan'a gelerek bunu bizzat yerinde gördük. E, millet tamamıyla Taliban'ı destekliyor burada. E, yani ufak tefek hani bazı sürtüşmeler olabilir, e, bazı istekler olabilir veya Afganistan'ın dışına çıkma gibi istekler olabilir. E, bu da tamamıyla şeyden kaynaklanıyor. Bunu halkla yaptığımız röportajlarda gördük. E, yıllar yılı süren bir savaş var ve bu savaştan yorulan halk artık bir huzur istiyor, bir barış ortamı istiyor. Bundan dolayı e, belki çevre ülkelere ya da Avrupa'ya göç etmek istiyorlar. Ancak Taliban yetkililerinin ki görüştüğümüz Zabihullah Mücahit'ten de bunu duyduk bizzat. Biz ülkemizi kalkındıracağız, refah düzeyini yükselteceğiz e, ve ülke insanımıza sahip çıkacağız. Eğer gerçekten bir kalkınma, bir inşa süreci başlarsa, Afganistan'ı sahiplenme noktasında e, hükümet gerekli adımları atarsa, bu halkın e, kendi ülkesinde, kendi ülkesine katkı e, yapacak şekilde ülkesinde kalacaktır. Avrupa ülkelerine veya komşu ülkelere gitmeyecektir. Böyle bir izlenimimiz var.
Evet.
E, dün de işte iki günlük süren bir e, işte ne diyelim Zabihullah Mücahit'le görüşme trafiğimiz e, dün itibariyle görüştük, görüşebildik. Çok yoğun bir medya e, sıradaydı. En son işte ikindiye doğru bize sıra geldi. E, görüşmemizde <clears throat> e, Türkiye'den geldiğimizi ifade ettik. E, İlkin e, yani şunu duyduk. E, biz batılı medyadan ya da normal bir medyadan muzdaribiz, medyalardan, bazı medyalardan. Çünkü bazen gelip de röportaj yapıp sonrasında değişik söylemlerle karşımıza çıkan haberler görebiliyoruz. Bundan dolayı doğru bir şekilde lütfen Bizi anlatın. E, biz bir şekilde bu işgalcileri def ettik. Ülkemizi kalkındırmak için elimizden geleni yapacağız diye. İlkin konuştuğumuz, öyle kamera daha açılmadan sohbet ettiğimiz durum buydu. Buyurun, sorularınız varsa geçebilirim.
Tabii o röportaj biraz daha geniş. İnşallah e, önümüzdeki yayınlarda tamamını paylaşacağız ama e, genel itibariyle ne sordunuz, ne yanıtlar aldınız, öne çıkan başlıklar nelerdi? Özetlerseniz birkaç dakikamız var. Buyurun.
Tamam. Ee, genel başlıklar şöyle, yani Afganistan tümüne hakim misiniz? Kontrolünüz altında mı? Ee, halk ne istiyor? Halkın isteklerini yerine getirebiliyor musunuz? Halk sizden memnun mu? Ee, bu gibi sorulara cevapları biz tüm Afganistan'a e, sahibiz. Kontrolümüz, kontrolümüz altında. E, emniyet sağlanmış durumda. Halk rahatlıkla işine, evine gidip geliyor. Hırsızlık olayları yok. E, biz bunu daha ileriye taşıyacağız. E, işte dışarıdan e, tüccarları ülkeye çağıracağız. Büyük şirketleri çağıracağız. E, sorduğumuz sorular arasında hani işte ülkenin bütün belki kaynaklarını çaldılar. E, kukla rejim de belki aldı paraları götürdü. Şu an e, gördüğümüz kadarıyla yani Taliban yetkililerinin, askerlerinin belki yiyecek e, düzenli bir yemeği de zaten aldıkları maaş yok. Düzenli bir yemekleri bile yok. Bizzat buna da şahit olduk. Özellikle bir e, ufak bir detay da anlatayım. Biz Zabihullah Mücahid'i beklerken e, kapıdaki korumasını e, biraz konuşturduk. E, işte şunu dedi, yani ben bir aydır burada kapıda nöbetteyim. Daha e, bir gün öğlen vakti Zabihullah'ın e, bir, bir parça kuru ekmek bile yediğini görmedim. E, gecesini gündüzüne katıyor ve bir şekilde e, misafirleri kabul ediyor, medyayı kabul ediyor. E, zaten e, görüntülerde de aslında biraz yorgunluğu da gözlerine yansımıştı.
Evet.
E, uykusuz kaldı. Kendisinin Zabihullah Mücahid'in ifadeleri, e, biz komşu İslam ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz. Bizi tanımalarını istiyoruz. Özellikle Birleşmiş Milletler'i sorduk. Mesela B M Genel Kurulu'na mektuplarını sorduk. Bir mektup göndermişlerdi. Süheyl Şahin'i temsilci olarak atamışlardı. Ee, haber gelip gelmediğini sorduk. Daha bir haber yok. Ancak Birleşmiş Milletler'e başvurumuzun nedeni e, biz tüm dünya ülkeleriyle barış içerisinde e, ikili ilişkilerimizi geliştirmek, ülkemizi kalkındırmak, e, ekonomik, askeri, siyasi anlamda e, ülkelerle işbirliğine gitmek e, ve halkımıza en müreffeh bir hayatı yaşatmak için e, en önemlisi de e, yirmi yıllık işgal süresince biz mücadelemiz e, şeriatı hakim kılmak, İslami bir yönetim modeliyle ülkemizi yönetmek, halkımızı yönetmek E, biz bunları hem ekonomik hem askeri hem siyasi anlamda ilişkilerimizi geliştirdikten sonra elbette ülkemizi İslami bir yönetim modeliyle e, yönetmek için çabalayacağız. Buna benzer e, değişik sorular sorduk tabii. E, özellikle bir fısıltı vardı.
Evet, e, peki e, çok çok konuşulan, çok çok konuşulan e, aslında uluslararası arenada e, açıklanan geçici hükümetin e, kamuoyunu tatmin etmediği yönünde e, diğer e, milletlerden, Taciklerden, e, Özbeklerden, Hazaralardan kimsenin alınmadığı yönünde sadece Peştunların e, bakanlığa aldığı noktasındaki eleştiriler vardı.
Mesela Taliban'la aralarında
Yönelttiniz mi böyle soru ve Afganistan'ın gündeminde böyle bir konu var mı?
bunu şu şekilde sorduk. Yani Taliban arasında e, bazı gruplar var. Bu gruplar arasında bir ayrılık var mı yok mu? Böyle bir fısıltı gazetesi var piyasada. Halkın arasında da var diye sorduk. E, ne diyorsunuz? Bir gerçekliği var mı diye. Kesinlikle böyle bir gerçekliği yok. Biz biriz. E, aramızda Özbek de var, Tacik de var, Peştu de var, e, Hazaralar da var. Biz e, tümünü kapsayacak şekilde bir hükümet kuruyoruz. Ancak şu var, yani benim gözlemime göre burada çoğunluk Peştular kalıyor. Mesela Peştular biraz daha fazla nüfus anlamında. Ee, ve gördüğümüz kadarıyla mesela işte bir genel kurmay herhalde Özbeklere yanlış değilsem verilmiş. Bazı işte karakol, karakol komutanları işte Taciklerden, Türkmenlerden var. Bazı devlet kurumlarında, üst düzey yetkililerde e, böyle bu şekilde değişik etnik e, gruplara bölüşülmüş durumda. Ha, ülkeyi yönetme noktasında belki e, en üst düzeyde olanlar şu an için geçici hükümette belki Peştular öne çıkabilir. E, ancak e, Zabihullah Mücahid'in de ifadesine göre biz e, biriz, hiçbir şekilde bir ayrılık yok. E, herkesi kapsayacak bir şekilde bir e, meclis kuracağız ve hükümetimizi bir şekilde e, birlikte idare edeceğiz diye e, cevaplıyorlar.
Evet, e, Mehmet Bey çok teşekkürler aslında Afganistan'a e, ve o görüşmeye, röportajın detaylarına e, dair soracağımız çok soru var. İnşallah yayınlarız ve sonrasında konuşuruz. E, Afganistan'dasınız daha inşallah e, önümüzdeki yayınlarda da oradaki izlenimlerinizi, gö- e, gözlemlerinizi almaya devam edeceğiz. Şimdilik kolay gelsin size.
İnşallah. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.